Pembe abla!
Pembe abla! Pembe abla! Pembe abla! Pembe abla!
Aa! Onda da!
Aa, anam yüzünüzün hali ne? Bu yaşta çiçek mi çıkardınız çiçek çocukları? Şuna bak.
Sen ıslas kendi yüzüne bak be abla. Benekli kurbağalara dönmüşüm be.
Pembe abla bak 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 bak.
Ana bu ne? Ne bu kız?
Ya kızlara ne bağırıyorsunuz ya? Aa, bu suratınızdaki lekeler ne be?
Anam kız senin yüzünde başka bir şey mi var? Al da bak yüzüne.
Ay! Mahvolduk bu ne ya?
Allah Allah. Ne oldu kızım? Niye bağırışıyorsunuz? Ne oldu?
Al.
Aa, çilek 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 çilek. Ne oldu bize böyle?
Ya kızlara dünkü zehirli varil yüzünden böyle oldu.
Ondan mı ondan mı şimdi biz zehirledik mi? Haydi hazırlanın karakola gidelim.
Hadi çabuk kalk Pembe abla.
Ya sabah kalktığımda suratım böyleydi abi ya.
Abi sen benim suratıma baksana ya. Ne yapacağız ya, kaldık böyle ya.
Anam size ne oldu?
Ay siz de mi böylesiniz be? Ay hepimiz bütün mahalle
Bittik biz abi, bittik.
Zehirli varillerden oldu anam.
Ay para gözün acar yaktılar bizi ya.
Yaktılar.
Ne yapacağız ya?
Yürü, yürü karakola.
Haydi hadi gidelim karakola.
Hadi yürü.
Yürü. Yürü kardeşim yürü.
Koşun koşun. Yavaş yavaş.
Komiserim.
Yaktılar anam bizi şikayetçiyiz.
Komiserim yüzümüzün haline bakın ya. Komiserim mahvolduk, zehirlendik ya. Komiserim siz kurtarırsınız.
Yaktılar bizi yaktılar.
Zehirlendik komiserim.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika ya. Bu ne hal be? 101 Dalmaçyalı'ya dönmüşsünüz hepiniz.
Doğru dersin anam, haklısın bak.
Bak.
Komiserim mahalleye zehirli varil atmışlar. Ondan böyle olduk hepimiz.
Ne? Ne diyorsunuz be?
Beter doğru der komiserim. Boş arsaya zehirli varil gömmüşler ya.
Demek öyle ha? Ha. Şimdi İl Sağlık Müdürlüğü'nü arıyorum. Hemen gelip olaya el koysunlar. Siz sakin olun çocuklar.
Ne oluyor komiserim?
Arkadaşlar, bu varil incelenene kadar mahalle karantinaya alınmıştır.
Ne?
Ne karantina mı? Nasıl olur komiserim?
Bu varildeki atıklar incelenene kadar kimse mahalleden dışarıya adımını atamaz. Kimse de mahalleye giremez.
Ay Pembe biz bittik mahvolduk vallahi biz.
Dur be. Anam kuş gribi olmuş tavuklar gibi hepimizi çukura doldurup üstümüze kireç dökseydiniz bari. Anam delirdiniz mi siz? Anam bu şeritler de ne burada be?
Halk sağlığını korumamız için gerekli bu pembe. Hastalık bulaşıcı olabilir.
Bulaşsın. Ne var? A böyle kırmızı kırmızı noktalar çıkıyor neticede.
Ya hastalık ölümcülse pembe?
Ne dedi ana?
Ay ay Kız ana dur.
Ah Pembe. Ya.
Aman komiserim
Ya bir bayılma be, bir kendine gel.
Ah, anam, anam diyorum ki ya hastalık ölümcülse? Ha, burada öleceğiz hepimiz.
Saçmalama Pembe ya. Sakin ol. Hemen umutsuzluğa kapılmayın.
Ya Beter haklı ya. Hele şu variller bir incelensin bakalım. Sonuçlar gelsin. Belki de hiçbir şey yoktur.
Evet.
Anam, hepimiz hastalık kaptık. Bak, hepimiz hastalık kaptık. 101 dalmaçyalı gibi olduk. Varil, o varil zehirli olmasa biz bu hale gelir miydik? Ah, gidiyoruz. Bak ben dedim bana, hepimiz gidiyoruz.
Allah taksiratımızı affetsin.
Amin.
Amin.
Yerleri sileyim Pembe abla.
Dur anam sen, elleşme. Zaten sana çok zulmettim vallahi. Çok fazla günah vardır. Üf. Yani yeni günahları anam eklemeyin portföyüme. Ver, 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 versen ben silerim. Versen ben yaparım. Al sen şunu tut kızım. Üf. Canım, o sevapları yazan melek. Görüyorsun değil mi? Bak, gelinimin elinden bezi aldım. Yerleri silerim. Yaz bunu sevap defterini. Yazarken de Allah aşkına elini bol bol tut anam.
Bir saat olsunlar. Anam ölüm korkusundan hepten şanzımanı dağıttı ya.
Rıza.
Buyur Ethem abi.
Selim.
Buyur abi.
Muharrem. Beter. Siz de bana olan hakkınızı helal edin çocuklar. Benden aldığınız borçlara hep yüksek faiz koydum. Haksız kazanç elde ettim.
Biliyorduk bunları Ethem.
Allah aşkına yazıyorsun değil mi bunları sevap defterine?
Ama faiz borçlarınızı almayacağım artık. Yeter ki hakkınızı helal edin. Öteki tarafa günahkar gitmeyin.
Madem yaptığın üç kağıda pişmansın, helal olsun be Ethem.
Helal olsun abi.
Helal olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
E oldu olacak, sen de bana hakkını helal et Ethem. Üç kağıtla bütün eşyalarını gasp ettim.
Ne yapayım ben artık eşyayı? 3 günlük ömrüm kaldı. Senin olsun eşyalar.
Beter, kaldır anam ayaklarını. Topla ana.
Ay.
İndir anam şimdi ayaklarını. Şöyle sileyim hiç temiz.
Ya var ya, hepiniz kafayı yemişsiniz ha. Ben kalkıp doktora gidiyorum ya. Burada oturup sizin ölüm bekleyemem ya. Of.
Ya ben de geliyorum, dur Ferhat.
Beni de bekleyin. Pardon Pembe.
Zararı yok Beter, zararı yok.
Anam ben de kalkayım da birkaç yaşlıyı karşıdan karşıya geçireyim, azıcık sevap toplayayım. Günah defterlerim gibi vallahi 12 cilt oldu. Anam sevap defteri bomboş duruyor anam. Gerçekten gideyim ben de.
Bir kez daha lütfen. Kimyasalla falan ilgisi yok. Alerjik bir durum bu. Size yediğiniz bir şey dokunmuş beyefendi.
Yapmayın doktor bey. Hadi Ferhat'a yediği bir şey dokundu diyelim. Ya mahalleliye ne oldu? Bütün mahalle aynı şeyden mi yedi yani?
Ya beter haklı doktor bey. Yani bütün mahallede bu alerji şeysinden var. E hepsi de aynı şeyi yemiş olamazlar.
Evet.
Kesin kimyasal bu. Kesin. Hı hı.
Eğer herkes de varsa herkes aynı şeyi yemiş demektir.
Bir dakika bir dakika. Şimdi hatırladım. Tabii ya.
Neyi hatırladın oğlum?
Ya abi bütün mahalle üstünün düğünde o eti yemedik mi ya?
He.
Doğru be. Anam kılanıp durmuştu etten zaten. Kokar bu et. Tadı da bir garip demişti.
Demek ki boşuna kıllanmamış pembe. Bozukmuş et vay be.
Vay madi kasap vay. Enişteme bozuk et satmış ha.
Ya doktor bey peki bu alerjik şey çok tehlikeli mi?
Önemli bir şey değil hanımefendi. Birkaç güne kendi kendine geçer.
Oh be rahatladım valla. Yani tehlikeli bir şey yok değil mi doktor bey? Ha?
Yok yok. Hepiniz gayet iyisiniz. Hadi geçmiş olsun. Giyinip çıkabilirsiniz.
Sağ olun doktor bey.
Sağ olun.
<laughs> Oh.
Anam bu haberi aldığında amma sevinecek ha. Kadın öleceğim diye iyice derviş olmuş da.
Ya.
Herkese iyilik yapıp duruyordu.
Ben ne diyorum biliyor musunuz çocuklar?
Ne diyorsun abi?
Hazır pembe öleceğine inanmış. Hazır herkese iyilik yapıyor. Neden bu durumu kullanmıyoruz kardeşim?
Nasıl kullanacağız be?
Ya pembelere tehlikeli olmadığını birkaç gün sonra söyleriz. Tabii bu arada da sizi evlendiririz. İyiliksever pembe ölmek üzere olan bu iki genç aşığın kavuşmasına mani olmaz değil mi?
Ya var ya sen bir tanesin be abi. Hay aklında bin yaşa be. Gel bir alnından öpeyim.
Eyvallah.
Muah!
<laughs>
Hadi hemen uygulayalım bu planı be.
Aslan be. Ya süper adam ya.
Hadi yürüyün.
Hadi.
Yürüyün.
Hadi.